Kosova'nın Prizren kentinden herkese selamlar. Şu an Osmanlı eseri üzerindeyiz. Osmanlı Devleti zamanında yapılan bir taş köprü. Karşıda Roma dönemine ait bir kaleyi görmektesiniz. Roma döneminde inşa edilmiştir. Üzerinde de UÇK vardır. UÇK Kosova Kurtuluş Örgütü'nün baş harflerinin yazıldığı yer, o kale, Roma Kalesi. Hemen karşıda Sinan Paşa Camii bulunmakta. Bir Osmanlı köprüsü. Hemen karşımızda ise şanlı bayrağımız dalgalanıyor. Türk konsolosluğu görmektesiniz. Hemen bunun arkasında burası Prizren'in en işlek caddesi. Sağlı sollu dükkanlar var. Ve çok farklı Osmanlı camileri de bulunmakta. Bu görmüş olduğunuz gibi farklı cami. Şu karşı tarafta da Şar Dağları'ndan gelen çok kaliteli sular şehrin çok farklı yerlerinde, çeşmelerde akmakta. Hemen şu sol tarafta görmüş olduğunuz, benim son olarak göstereyim. Orada Milosevic'in yetiştirildiği bir ev var. Onun gibi çok farklı komitacılar orada yetiştiriyor. Ve Milosevic'i biliyorsunuz, binlerce Bosna Hersek'te katleden katildir. Onun evi de, onun yetiştirildiği evde. Orada hemen ilerliyoruz. Gerçekten Prizren çok güzel bir kent. Gezdiğiniz her yerde Osmanlı eserini, Osmanlı yaptığını görmekteyiz. Hemen sağda bir cami minaresi var ama cami yıkılmış Sırplar tarafından. Sadece minaresi kalıyor. Hemen solda da Halveti Tekkesi var. Oraya gideceğiz. O tekkede de her Şenbe Cuma'ya bağlayan günler zikir çekiliyor, zikrediliyor. Programlar düzenleniyor. Şimdi arkadaşımla beraber Prizren sokaklarında gezmeye ve sizlere Prizren'i anlatmaya devam ediyorum. İşte tam da Halveti Tekkesi derken görmüş olduğunuz gibi o tekkenin önüne çıktık. Halveti Tekkesi'ndeyiz. Şırıl şırıl akan suyu 15. yüzyıl Osmanlı'nın alperenleri önümüzde akıyor. Türk dervişleri geliyor. Evet. Şar Dağları'ndan akan suyu görmektesiniz. Şöyle kısa bir çekim yapalım, bitirelim. Ruhani ve uhrevi havasıyla Halvet Tekkesi'nden herkese selamlar. Muhakkak görülmesi gereken yerlerden bir tanesi de Prizren'dir. Tam bir Türk şehri.
Muhakkak buraya gelmesi gerekiyor. Halvet tekkesini yapan, buralara gelen, buraları fetheden, camiler inşa eden, tekkeler inşa eden ecdada selamlar olsun. İşte ecdat burada yatmakta, ebedi istirahatgahındadır. Allah ebeden razı olsun. Mekanları cennet olsun.